Aynı sıcaklıktaki X ve Y sıvıları ile bunlardan yapılan türdeş karışımın kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre X Y sıvılarının karışımda kullanılan M X, M Y kütleleri ve V X, V Y hacimleri ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar burada karışım formülünü kullanmamız gerekiyor. Karışım formülü neydi hatırlarsanız? D karışım eşittir D bir çarpı V bir artı D iki çarpı V iki bölü V bir artı V iki. Şimdi burada çıkalım, biraz daha kalınlaştıralım. Şimdi burada geldi. İlk önce öz kütleleri hesaplamamız lazım. Bakın grafikten hemen X'in öz kütlesine bakıyorum. üç M bölü V'den üç D diyorum. K'nınkine bakıyorum. üç M bölü iki V'den üç D bölü iki diyorum. Y'ninkine bakıyorum. üç M bölü üç V'den D diyorum. Peki karışımımızın öz kütlesi neymiş? üç D bölü iki eşittir diyorum. D birim ne kadar? üç D çarpı V X. Ne kadar hacimde aldım bilmiyorum. Artı e, ikinci sıvının öz kütlesi D'ymiş. Ondan da ne kadar hacimde aldım bilmediğim için V Y dedim. Bölü V X artı V Y. Şimdi burada üst tarafı D parantezine alırsak şu D'ler gidecektir arkadaşlar. Ve içler dışlar çarpımı yaparsak üç V X artı üç V Y eşittir altı V X artı iki V Y. Evet, X'leri bir tarafa, Y'leri bir tarafa toplayalım. Ne oluyor? Şurada V Y kalıyor. <clears throat> Şurada da üç V X kalıyor. <clears throat> Dolayısıyla ben X'e V dersem X'in hacmine, Y'nin hacmi ne olmalı diyorum? üç V. Artık hacimleri hakkında bir bilgim var. Peki bunların kütleleri hakkında nasıl bilgi sahibi olabilirim? Hemen kütlenin formülünü yazıyorum. M X eşittir D X çarpı V X. O zaman M X'i yazacak olursak öz kütlesi ne kadardı? üç D. Hacmi ne kadardı X'in? V. Dolayısıyla üç D V diyebilirim. M Y'ye bakıyorum şimdi. Öz kütlesi ne kadardı? D. Peki hacmi ne kadardı? üç V. Dolayısıyla bununki de üç D V çıktı. O zaman M X eşittir M Y'dir diyebilirim.